Oğlum burası nasıl bir yer? Aha! Bunlar oturuluyor mu?
<laughs> Yok abi şu an oturamıyoruz. Oyunda oturacağız.
Bunlar ne?
Bunlar da oyuncaklarımız.
Aa, jetonum var. Oynayabiliyor muyum? Ben de oynayacağım.
Oynuyorsun oynuyorsun.
Böyle internet kafeye sıra beklediğim günleri hatırladım lan. Abi ben de oynayayım bir kere. <laughs> Beni oynatmıyorlar.
Kardeşim elleşme, bozarsın makineyi kardeşim.
Aha, dikey tutamak. Oğlum bu ne? Bu bir şeyler aldım yerden. Oğlum bunlar maçın içinde bende mi kalıyor?
Hayır tabii ki. <laughs> Aha molotof attı biri, gördün mü?
Ne oluyor? <laughs>
Abi bak deli loot var orada, hemen çatara patara vuruyoruz.
Kaç kişi geliyor oğlum?
Galiba çok. Bu ne biçim şey buraya atlıyor ya.
<laughs> Oha! Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldi, mekan geldi, neler neler geldi. Ve herkes buraya geldi. Bu ne oğlum? Çatocuğum Allah'a emanet ol kardeşim.
Allah'a emanet sen de.
Hadi bana da bir silah, bana da bir silah. Şurada D P var, onu almam lazım. Hayırdır lan?
Helal helal helal.
Kardeşim.
Abi yanındayım.
İyisin.
İyiyim iyiyim, hala iyiyim, hayattayım.
Arkadaşlar her şeyi anlatacağız, her şeyi çözeceğiz ama öncelikle burayı bayağı bir kalabalık basmış. Onlardan arınmamız lazım. Kanka benim, benim bir yeleğe ihtiyacım var. Daha hala inen var lan buraya.
Abi ne oluyor burada, ben hiç anlamadım.
Lan kilimi çaldı. Heh, helal helal.
Ben de ondan çaldım.
Benim yedi altmış ikiye ihtiyacım var.
Bakacağım hemen var mı diye.
Oğlum burası loot. Oyunun loot'unu silmişlerdi biliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı azalmıştı. Ama bu güncellemeyle beraber bayağı arttı. Daha doğrusu sadece burada arttı. Çato tam önümde.
Ay baydılar beni.
İşte tam önümde duvar arkası bakıyordu adam.
Şimdi gösterdi.
İki kişiler.
İki kişiler abi, dikkat et hani.
Geleyim seni alayım ben bir.
Bence de bence de. Ee, sağdan geliyor.
Soldan, soldan geliyor.
Sağ, sağdan da geliyor abi. Helal.
dokuz mermim var. Vurur muyum?
Ee, yüz on saldım.
Yat oğlum aşağı. Son mermiyle.
Helal sana be. Helal sana be.
Son mermiyle.
Ben Bey bir abimiz daha geliyordu ama haberiniz olsun.
Woo!
Bir araba sesi.
Gelmesin. Kısa bir süreliğine ilgilenelim onunla hemen. Şunları vereyim. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi ve Luna Park'ımız artık eklendi. Neler neler var burada. Şu loot'a baksana. Bu ne oğlum böyle? Bakar mısın Çato? Her yerden medkit falan akıyor oğlum.
Abi ben uzun zamandır Erangel'ı böyle <laughs> görmedim.
Yemin ediyorum arkadaşlar güncellemelerden sonra hep böyle oyunlarda sıkıntı çıkıyor biliyorsunuz. İşte loot bulmak vesaire sıkıntı oluyor. Erangel'da da hiçbir yerde loot yok. Sadece burada var. Şuna bak. Her yer medkit. Oğlum bak bura bizim, bir gelmeyin. Şuraya bir tanıtayım.
Bu ne?
Arkadaşlar an itibariyle burası bizim.
Onun avradını.
Aa gördün mü onu?
No.
Abi,
<laughs> Bilmiyordum o. Arkadaşlar bu arada ben de ilk defa girdim ve deniyorum. Öncelikli olarak bir lootlara bakacağım. Neler var diye, nasıl loot'u var diye. Ee, yukarıda dört x var bu arada Çato. Ondan sonra buradaki makineleri vesaire her şeyi tanıtacağım size. Kar modu geldiğinde biliyorsunuz bir sniper adası vardı. Burası da loot cenneti. Aha, ördek vurmaca. Çatom ben başlıyorum.
abi başta kolay gelsin.
Arkadaşlar bu mod her zaman yok. Arada bir geliyor. Yani her kış modu gibi düşün. Arada bir çıkıyor karşınıza. Ee, giriyorsunuz, böyle Luna Parklar var. Gördüğünüz gibi buradaki oyunda en iyi ödüller üç x set, bir de e, M yirmi dört veriyormuş. Bir tane jetonumu attım. Hadi bakalım. Aha. Ha böyle mi? Lan böyle miydi? Hedef bu mu? Çato yardım edebiliyor mu?
Ediyorum ediyorum.
Harbi mi? <laughs> Oğlum zormuş ama ha. Aa dur, yanlış. Siyahları vurma, siyahları vurma. Eksi veriyor onlar.
Aa.
Ya kötü puan yaptık. Siyahları mı vurmayacağız? Bir şeyi vurmamamız lazım galiba ya.
Aa hayırlı olsun.
Ödüle bak. Kardeşim ben bunu ama yani şey yapayım. Saklayayım, bu, bu çok fazla oldu bana yani.
Abi o çok büyük ödül.
Ben bunu kaldıramayabilirim ama.
Yarısını bana ver bence.
Ya arkadaş bu oyun hayatta kalma oyunu değil mi? Ne zamandan beri biz Luna Park'a girip ateş etmeye başladık ya? Değil mi? Burada ördek vurmaya çalışıyoruz. Ha bak burada yazıyor. Aha adam geldi. Dur dur dur. Oğlum sen hayırdır lan bizim mekana? Baba bak Selo'ya bak Selo. Burası bizim oğlum. Ben buraya ne, buraya almak için nelerle uğraştım lan? Şakal Selo ya.
Oğlum biz buraya vergi ödüyoruz vergi.
<laughs> Vallahi billahi vergi veriyoruz biz buraya. <laughs> Dur dur. Bir dakika. Şurada yazıyormuş bak. Ödüllerin e, daha doğrusu vurduğumuz şeylerin kaç puan verdiği yazıyor burada bak. Kır, siyah eksi on veriyor. Mavi soru işareti. Dur bir daha oynayalım. Benim jeton bitti ya. Çato var mı sende?
Ee, var abi. Salıyorum jeton sana.
Oh, on iki jeton mu? Anladım tamam.
Bütün yatırımı buraya yaptım abi.
Çato gel buraya. Bunu vur. Bunları vur. Siyah vurma.
Siyah.
Güzel bak, böyle takımınızla birleşip vurabiliyorsunuz bunları. Bunlar güzel oldu ha. Bak iki kişi daha rahat oluyormuş. Hadi at lan.
Vallahi.
No, hayır. Ya niye vuruyorsun? Siyah niye vuruyorsun?
Aa Diablo.
Vur şunu, mermim bitti.
O da siyah sandı ben. Siyahla mavi karışıyor ya.
Hayır. Yine aldık babaya bak. İyi oldu.
Neyse dikeyim yok.
İyi oldu. Dikeyimiz iyi oldu.
Dikeyim yok gibi oldu.
Şimdi arkadaşlar birinci oyunumuz bu şekilde gördüğünüz gibi. Şunları vermesi için bayağı bir çıldırmanız lazım galiba. Bir de harcadığım mermiye değmeyebiliyor. O yüzden ben bu işi beğenmedim. Böyle küçük kulübeler var. Bunlar Dino Park'taki kulübelere benziyor. Aha sekiz x var lan içeride. Çato gir al bunu bak.
Uy hemen geldim.
Ondan sonra şurada jetonlu oyunlardan, makinelerden var. Onlara geleceğim hemen. Öncelikle bir şöyle bir turlamak istiyorum. Burada ne var? Ha bu demin vurduğumuz zımbırtı zaten.
Aynısından bu tarafta da var. Aa, bir bunlar var, bir de jetonlu makineler var herhalde. Tamam o zaman bir de şu jetonlu makineleri deneyelim. Bunlar daha kolaydır herhalde değil mi? Yani mantıken.
Gel gel Mario var, Mario.
Allah aşkına Mario mu var?
Ya tam Mario değil.
Hangisi? Bu mu?
Tam Mario değil ama en eğlencesi bak bu bu.
Oğlum bu şey lan, kumar lan bu. Tövbe yarabbül alemin.
<laughs>
Çanta iki mi? Kardeşim ben böyle bir dolandırıcı... Benim başka dolandırıcım var şimdi. Ayıp olacak ona. Bir de bunu deneyeyim. Bunda ne verecek? Bu ne lan?
Ne verdi?
Ne verdi bana? Oğlum babayı verdi bana.
Aa, şey bu. Ben aldım yanlışlıkla, şanslı bulmaca parçası bu abi. Sen alman lazım onda. Al bir tane daha.
Alırım onu. Bir dakika. Ördek vurmacı oynuyorum. Allah aşkına. Hani bunu neden yaptığımız hakkında kimsenin bir fikri var mı? Yani kaç yaşında insanlarız?
Abi benim yok.
Biz ne...
Yaptığımız hareketlere bak.
Bak Allah yine bu salak şey dikeyden verdi ya. İstemiyorum ben dikey ya. Aha Space War. Uzay savaşları.
O da güzel.
Bu fıçı fıçı mu yapıyor? Aa vallahi fıçı fıçı yapıyormuş.
Çubuçu.
Arkadaşlar yani ama bu oyunda bunların niye sesi gelmiyor? Ha, ses kasmayı bozmamak için yapmışlar herhalde de.
Evet.
Peki niye böyle bir oyun yapmışlar kardeşim? O konuda fikrin var mı?
Abi galiba eğlence amaçlı. Burada herkes pat ponçik ponçik arkadaşlarıyla oynasın diye.
Ben inanılmaz eğlendim ama. Yani gerçekten inanılmaz eğlendim. Arkadaşlar böyle oyun modlu, oyuna böyle bir mod getirirsiniz. Anlarım tamam ama yani bunu rank modunda niye yaparsınız ki? Bunu bir eğlence moduna çevirin. Eğlence modunda oynayalım tıpış tıpış. Bak bana yine bulmaca verdi.
Abi,
Ma
ne şeye bak, onu oku, onu oku.
Onu okuyayım mı?
Oku onu.
Şanslı bulmaca parçası. Parçanı tamamlayarak bulmacayı tamamla. İkinci yıl dönümü unvanı kazan. Öyle mi?
Evet.
Senin Mario dediğin hangisi?
O kuş vurmaydı ya Mario.
A- aynı Mario ya. Bak gerçekten ben <laughs> hani bunca yıldır Mario oynamış bir insan olarak Mario'yu ben hep kuş vurma olarak planlamıştım zaten.
<laughs> Ben demedim. Bana da Burcu öyle dedi.
İçinde bir tane içinde bir tane şey mantar var diye Mario diyor ya. Oğlum biz burada durup bütün gün ördek mi vuracağız?
Şimdi uçma zamanı.
Uçma mı?
Gel buraya.
Dur bir dakika, ördek çok önemli işlerim var burada. Ördek vuruyorum. Çato. Aa ayıp ediyorsun ama.
Aa, ördekler daha önemli doğru.
Yine bulmaca verdi. Bu ne? Arkadaşlar yemin ediyorum dolandırıcılık ya.
Ben şu an...
Dur şunları da basayım, ondan sonra bir de uçmayı göstereyim size. Aha bak.
Gel buraya ne?
Aha bak burada da bundan var. Vay. Oğlum bu çok keyifliymiş lan. Uçma dediğin bu mu?
Ah be abiciğim. Bununla nereye kadar uçabilirsin?
Oğlum buraya uçtuk bayağı bir. Burada da beş elli altı var. Oğlum bak ben burada var ya. Arkadaşlar ben bu Luna Park özel taktikler videosu çekeyim mi ya?
Bak ben burada neler bulurum ha. Beni buraya bir yarım saat salın, ben burada neler bulurum. Eğer gelsin diyorsanız bu videoya otuz bin like istiyorum bak. otuz bin like gelirse ben bu video özel, daha doğrusu bu güncelleme özel efsane pusu yerleri, taktikler vesaire göstereceğim. Hadi bakalım. Ve olayımız bu. Buradan şuna biniyorsunuz. Arkadaşlar bu arada haritada şöyle üç tane farklı yerde oluşuyor bu Luna Parklar. Yani millet rank kasarken siz burada sak yılanlamak yerine buralara gelip buradan böyle... E? Lan! Oha! <laughs> Çok güzel lan bu.
Çok mükemmel abi ya.
Oha! E bu bayağı ilerliyor ama. Hiçbir ilerleme kat edemiyorum. Ha böyle. Oğlum bu güzelmiş. Buna nereye kadar gidebiliriz acaba?
Vallahi bilmiyorum da ben dönüyorum dönüyorum bir daha uçuyorum.
Oğlum bu çok güzelmiş. Oha ben bunu çok beğendim lan. Arkadaşlar böyle fantastik şeyler gelmiş. Yani şunu yapana kadar acaba hileyi mi azaltsaydınız ya da... Aha gördün mü gördün mü gördün mü?
Yok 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 yok.
Soldaki şeyin üstüne zıpladı adam. Boing boing de zıpladı.
Aha. Onları bir boinkletelim.
Uzaktan mı dövüşsek, yakından mı dövüşsek bunlarla?
Vallahi hiç bilmiyorum ki.
Dur şöyle şöyle bir kıyıldan park ediyorum kardeşim. Bir dakika. O şeyin yukarıdaki zımbırtının üstündeydi adam. Aa, arabaya bindiler. Dur. Ben bir botum.
Durdular.
Durdular. <laughs> Bak beni bot sandılar. İyi, güzel geldik. Geliyorlar. Aha gördü beni adam.
Lan.
Solumuzda da var çato. Geliyor soldaki. Ulan! Delirttiniz lan beni. Dur nerede bu lan?
Nerede bu?
Altta. Yat oğlum aşağı. Hayırdır inşallah.
Helal.
Oh, bak bunların buranın da loot'u güzelmiş ha. Bunlar da loot'un dibine ekmek banmış kardeşim. Aa biri daha var. Bize sıkıyor.
Aa birisi abi.
Aldım kelleyi.
Oy helal Pati.
Bak bu çocuk deminden beri Türkleri vuruyordu ha. Oğlum biz Luna Park'tan çıkmışız. Öyle delikanlı adamız yani bak. Böyle artistlik yapılmıyor oğlum. Hani Paradise temizledim geldim falan diyoruz da.
Aa çıktı sağda. Helal.
Bu düştü. Önüme bomba düştü.
Bu da çıktı.
Çıkmadı.
Burada abi.
Oğlum sen hayırdır ya.
Helal.
Sen hayırdır ya. Luna Park'tan çıktık geldik. Oğlum. Aha.
<laughs>
Oğlum böyle artistlik yapılmıyor Çato. Başka bir kelime bulmamız lazım galiba. Arkadaş kameranın pilinin bittiği yere bak ya. Ben delireceğim ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir kameranın pili bitti. Onunla uğraştım da. Çok vardı ona da bakın. Hop ileriden sıkanlar var. Yapmayın yapmayın. O D P'yi kullanma. Atma çöpünü denize. Aa biri de önümde.
Gördüm. Aynen bir de yerde bak yılanıyor burada. Nice.
Vurdum beynine. Drop'a bakıyordu o. Drop'ta biri var mı? Yok galiba.
Uza aşağıdalar abi, aşağıdalar. Bizi bekliyorlar bak.
Aa biri daha var.
O da yattı. Yok yatmadı. Aa, kilimi çaldı. Ulan adam o kadar taradım, son vuruşu başkası attı. Oğlum benim kameramın pili bitmiş. Ben böyle bir erkeğim. Sen hayırdır ya?
<laughs>
Ben ne zorluklarla geldim bu maça. Önümüzde de aa, sağdaki eve koşan var.
Ev ev ev.
Solumda da adam olabilir Çato, dikkat et.
Abi evde şu cam, camda. Allah!
Tam olarak bunu söylemiştim.
Kolay gelsin.
Selamımı söyle. Nerede?
Aleykümselam. Ağaç ağaç dibinde yatıyor abi. Sağında kalacak.
Solumda da adam var. Birini bayılttım.
Sağda ağaç dibinde dikkat et. Gördüm.
İkisini de aldım kardeşim.
Sol evim vardı. Öldü mü bilmiyorum.
Sol evim mi? Sağ evde var biri. Sağdaki eve kaçan, kaçanlar. Kaçanlar ne yaptı acaba? Aa bak fişek mişek bulmuş ha. Bu jeton makineleri fişek de veriyor. Aha. Allah! Ağzım burnum. Tamam. Medkit'im var. Biz Luna Park tutladık ya. Oğlum bu havalı bir laf olmaya başladı benim için ha. O spreyi durarak atsaydım bu arada headshot'ı yemiştim ha. Kardeşim alan bende bak. Ben geri kaçarım. Sonra sen üzülürsün. Hatta kaçıyorum. Oğlum sen buraya koşacaksın zaten. Ben seni bekliyorum. Ben niye koşuyorum ki ya? Ben sadece şu arka tarafımı smokelayacağım. Ters taraftan bir daramalı yemeyelim. Bir tane de şu tarafa atarsam kendimi kollarım herhalde. Şimdi gel. Şu adam mı lan?
Adam.
Oy! <laughs> Vallahi adammış.
Ne oldu kardeş? Şekil yapıyordun. Luna Park lootladık biz.
Oğlum o <laughs> diğerini de gördüm. O vurur ben can basarım, ben vururum o lobiye döner kardeşim.
Hadi bakayım.
O vurur ben. O çok özlü söz gibi olmadı sanki ama.
Oldu oldu.
Adam bu evde bak, gördün mü önümde. Arkadaşlar bu modun rank kasamamamız lazım bu moddayken ya. Gel gel. Ya tontişim. Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Gördü ama ama gördü ama <laughs> gördü.
Geldi. Biz bekleyelim.
Adamın aklı gitti ama. Neyse arkadaşlar, yeni gelen güncellemeyle beraber Luna Park modu bu şekildeydi. Ee, fişek vesaire de veriyor. Bayağı bildiğin Kar doksan sekizinden fişeğine, zırhından M yirmi dördünde bayağı bir loot var burada. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran. Bay bay.